Merhaba. Daha önce size videosunu yayınladığım oyanın bugün yapılışını anlatmaya çalışacağım. Kalan ipleri değerlendirebileceğimiz bir oyaydı. Bu benim çok önceden kalmış bir ipim. Yazmanın kenarını tığladım. Şimdi şu yeşil kısmını, alt tabanını öreceğim. Şu boyda bir örümcek yapıyoruz. Tığa iki kere doluyoruz. Bir atlayıp ikinciye batıp bu şekilde çekiyoruz. altı tane zincir. Benim bu ipim biraz ince. Siz şu tarz iplerle örerseniz zincirini ve dolgusunu ayarlayabilirsiniz. Ben altı tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir sonraki kutucuğa batıyoruz. Şimdi çiçeği yapacağımız ortayı hazırlıyoruz. Yine örümceğimizi yapıyoruz. Bir atlayıp ikinciye batıyoruz. altı zincir. iki, üç, dört, beş, altı. Oyayı çevirmeden şöyle tersten alıp bağlıyoruz. üç zincir. Bunu çevirip burayı bu zincirle beraber on iki tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, biraz hızlı öreyim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. üç zincirle tekrar aşağı iniyoruz. Örümcek yapıp yine bir atlayıp ikinci kutucuğa batıyoruz. Tekrar örümcek, tığa iki kere dolayıp bir kutu atlayıp diğer ikincisine batıyoruz. altı zincir, altı kere buraya sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki kutucuğa batıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu ara kısımlarını ben dört tane yaptım. bir, iki, üç, dört. Siz kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Şimdi çiçeğimizi yapalım beraber.
İlk trabzanın tepesinden tığımızı geçirip beyaz iple yapıyorum ki daha anlaşılır olsun. Buraya altı zincir çekiyoruz. Ben şu ipi zincirle birlikte yürütüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi çekelim. yedi tane zincir çektik. iki zinciri bırakıp baş kısımda kirpik olacak. Zincirin ortasına batıyoruz. beşinci zincire. Burası biraz zor oluyor ama bir. Ondan sonrasını bu zincirin üzerine dolduracağız. bir yapmıştık. iki. Tırnağınızla tutarsanız yardımcı olur. iki, üç, dört, beş, altı. Şu şekilde de bu oyayı örerken biraz düzelterek yapacaksınız. Hemen önümüzdeki trabzanın tepesine batıyoruz. Birinci çubuğumuz hazır. Böyle on bir tane çubuk olacak. Yine yedi zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Beşincinin içine batıyoruz. Ondan sonrasını zincirin üzerine. Bu bir. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine. Bu modeli ördükçe şöyle elinizle düzeltirseniz size daha sonra ütüsü kolay olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen yine beşinciye. iki, üç, dört, beş, altı. Trabzanın tepesine şu şekilde düzelteceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Beşinci zincire, diğer sık iğneleri boşluğa. Bakın elimle düzeltince daha güzel oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on tane çubuğumuzu ördük. Son on birinciyi öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Beşinciye battık. altı kez doldurduk. Daha önce yaptığımız gibi.
Son zincirin tepesine batıp elimizle düzeltiyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz ve çakmağımızla yakıyoruz. Oyamızın bitmiş hali bu. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.